Ama İbo hepimiz aynı yerdeyiz herhalde.
Diğer tarafa geç.
Abi önce helikoptere sık.
Hocam yüksel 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 yüksel.
Önce helikopter abi. Hadi abi pilotunu vur.
Nasıl ölmüyor lan? Habire tarıyorum.
Abi önce sen sıkmaya başlıyorsun.
Nasıl olur lan?
Nasıl biz ölebiliyoruz ya? Ömer yukarı bak. Ah siktir.
Neredesin amca?
Şaban abi de sağına bak dedi.
Buradayım Ömer.
Bravo.
Bakarak öldüm ama.
Bir dakika bir dakika bir durayım bir durayım. Lan bir durayım bir. <laughs> Allah lan.
Ersin abi senin tam arkandan da ben geliyordum bu arada.
Dur bir. Kardeşim bir dur.
Hoca ya şarjör bitti.
<laughs> O zaman şöyle yapalım, al bunu. Bak Ersin abiye geri düşürdü. O ne lan, arkamda bir şey varmış.
Yazık Okan 5 saat çıktırıyor. Öldürdü tek.
Ömer arkadan böyle vurulur Ömer.
Ben bir şey diyeceğim.
Devam et buradan.
Dur beni ezme, dur beni ezme. Dur beni.
Abi bir süre sonra İbo bir süre sonra arkadakileri alacaksınız.
Oğlum bekledim 5 saat. Yavaş gidiyorum.
Haberiniz var değil mi? Beyler mavi arkada kaldı, göremiyorum.
Nasıl arkada kaldı?
Önümde bir araba yok şu an.
Yürü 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 yürü
Mavi biraz arkada
Var abi var.
var.
duruyor.
Var abi var var.
Var var yürü.
Peki gidiyorum direkt.
Gel kırmızıya.
Düştüm aşağı.
Abi götünü düzelt abi, götünü düzelt.
Ne oldu lan?
Lan bende nasıl gözüküyor biliyor musun İbo?
Dur abi şöyle yapsak. Abi düşme düşme düşme.
Ha bak o araba yeni geldi. Al.
Düşme düşme, toparla abi.
Al.
Abi toparla, yapabilirsin.
İbo düştü.
Yo you can do this.
Abi düşürdüm.
Yo yo you can do this.
Bende boş yok.
You can do this. Toparla.
Oğlum benim arabam yerde şu an.
Lan araba niye düştü ya?
Ersin abi lagdan gitti ya.
Nasıl çözüyor bu?
Ersin abi lagdan gitti.
Ersin abi geri git.
Durman lazım. Yamuk oturursan sıçıyorsun.
Tamam onu yaptık dedin oğlum.
Oğlum
Geçen günde.
Yok onu yarısına kadar yaptık biz İlker'le.
İbo nereye gidiyorsun İbo?
Abi buradan da gidiş varmış. Ama yokmuş. Yo varmış.
Abi arkaya düz oturunca araba gidiyor.
Yokmuş. <laughs> Ya kandırıldık.
Dolandırıldık.
Okan önümde kaldı.
He.
Ana aşağı düştüm.
Hiç olacak iş mi arkadaşlar?
Oğlum niye?
İlker
ya böyle bir şey yok mu? Hayvan dile gelecek abi.
Garibim.
Götüne sahip çık. Ulan benim kafamı aldın İbo.
<laughs>
Ben ilk rokete giderim ama.
<laughs>
Kapıyı açtım İbo aldı gitti ama bu fazla diye araba
Top getiriyorum arkadaşlar, tutun.
ben niye biri benim roketimin önüne geçiyor? Niye ya?
Siktir.
Amına koyayım.
Oy beyne indim.
Selamun aleyküm kardeş. Oy. <laughs> Rica ederim Onur, yardım ne demek. Ayıp ediyorsun.
<laughs> Abi düşersen biter ha.
Ayak yapma. <laughs> Ayak yapma.
Ersin abi yanlışlıkla düşme bak.
Okan sağa git la.
Yanlışlıkla beni düşürecek.
Yine Odin oynuyor herhalde.
<laughs>
<laughs>
Kendimi öldürdüm ama. Paraşüt açtım duvara çaktım.
Yürüsene.
Kendimi öldürdüm. Gördün mü?
Okan sağ sol dursana oğlum.
Okan niye?
Basıyorum ama klavyesi yanıt vermiyor.
<laughs>
Komutumla her şeyi yapabiliyor it çünkü.
Yürü kardeşim.
Arkana Okan'cım arkana gideceksin hadi.
Abi gidiyorum.
<laughs>
Gidiyorum. Gittiğimin yerine gidiyorum.
İstiyorsanız bitirelim.
Ben işte mal atlamıyorum ya.
Ben bu karakteri ilk defa hatırlıyorum.
<laughs> Şaban abi dümdüz düşüyor orada. <laughs> Şaban abi arkadan geri gittirecek ya Okan'ı.
Evet düşürecek.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. Şaban abi.
<laughs> Şaban abi o <laughs> Dur dur Şaban abi geri gitti.
Lan lan.
Ben o tarafa
<laughs> Köşede durdu. Koş. Sakın abi koş. Hayır.
Ben düştüm.
ucunda duruyorum. Geri kaçamadım.
O da parmak ucuyla <laughs> durmuş orada.
Basarsam düşecek.
O ne lan? Dualarla dimdik duruyor baba bak.
Devam. Devam. Devam.
Hayır İbo, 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 İbo.
Abi abi hayır hayır hayır
5 saniye.
hayır. Hayır ya.
Gece gece nasıl bağırdım? Gece gece nasıl bağırdım? Aman böyle bir şey yok ya.
Hayır ya. Git Ersin abi.
Oh, Allah razı olsun da. Ay, olsun olsun yine de olsun.
Vallahi denedim. Şöyle cuk gir.
Ya ne güzel görüntü oldu ya.
Cuk gir cuk gir. Burnu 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 burnu.
<laughs> Çok iyi, İtalyan
Hadi. Üf.
İbo bana bak, İbo bana bak, İbo bana
ismi gibi oldu lan.
Üf.
bak.
Türkiye.
Çok daha sana bakıyoruz kardeş hadi. İlker böyle var ya cuk girdi cuk.
Arabayı niye oynatıyorsun? Oynatmasan zaten gidecek.
Tamam şimdi dik tut dik tut arabayı. Hadi. <laughs> Yine giremedi.
Ya oğlum Okan arabayı oynatmasan gideceksin ya.
<laughs> Diğer olmak adamın kaderi.
<laughs> Bitirdiği yarışı DNF oldu ya.
Abi sende de bak ya. Arabayı niye oynatırsın ki?
Abi bir şey söyleyeyim.
Finish'in ağzından döndü ya.
DNF olmak benim yaşam tarzım. Ben hep eziktim.
Kaçma. Ah siktir.
Biliyor musun?
Ah siktir. Ersin abi. Ah. Vallahi Ersin abi hayatımı kurtardın sağ olasın. Hayır hayır ama. <laughs> Ya niye?
Oğlum ben tekim lan.
Ya.
Bu arkamdaki kim? Atacak.
Neden?
Vazgeçtim.
Lastiğini bana taktın İbo.
İttirme sen de bırak vazgeçti. Vazgeç bu sevdadan.
Allah.
Ersin abi shift yok. Ha.
Tamam shift yapmıyorum ha, normal vuruyorum.
Benim karakter niye vurmuyor?
Hadi. Hop. Hop.
İbo çok güzel oluyormuş lan böyle.
Hadi hop. Ah. Ah. Hop.
Oy bu öldü. Yenen gelsin.
Allah bir dakika bir dakika.
<laughs> Yenen gelsin oradan.
Ha ha. Ha ha. Allah.
Peki abi bir şey soracağım. Elimde benzin varken sen öyle şey yapsın.
İbo'nun bana vuruşa bak.
Oy.
Ulan keyif aldım ölürken dayak yerken.
Bitirdi gelecek.
<laughs>
Bir daha gelecek o gelecek. Hop. <laughs> Az siktir.
Ersin abi DNF oldu izle. <laughs> Adam tek attı.
Ersin abi onu o kadar kaldırmasana. Düz tut arabayı.
Abi çok aptalca bir mantık var.
Gel de yakala hadi. Hadi gel de yakala hadi.
Bomba şimdiye kadar niye patlamıyordu?
Allah Allah. <laughs> Ya.
İbo ölmedin değil mi lan?
Aldın oradan birini. Aldın.
Mami geldi, Mami geldi, Mami geldi.
Allah belanı. Kendimi vurdum lan.
Az siktir ya.
Tamam onu aldım. Nereye gidiyorsun lan Efe? Orada değilim lan.
Vurdun onu.
Şunu alsana gider ayak.
Şuradaydık ya ana. 3001 attı.
İbo tek tek miyiz?
Evet.
Duramadım, duramadım, duramadım.
Bir daha vur.
Duramadım. Tek hakkım vardı, orada da duracaktım. İbo'yu öldürecektim.
Oğlum sağ köşede yoksun. Oy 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 oy. Mamiye bak.
Hala hatırlamıyorum.
Efer abi hayır, Efer abi, Efer abi, Efer abi, Efer abi.
Ya hadi hadi geç.
Ha ışını da atıyor lan. Lan kırmızı ışını atıyor.
Sence yapamayacağı bir şey var mı?
O ne lan?
Bence de.
O attı ne?
Ne oluyor lan?
Ha havai fişek.
Ersin abi sıkıntıdayız.